Hoş geldiniz. Başkanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Biz plazmayla bu son illet koronaya şifa olunduğunu ve çare olunduğunu duyunca kalkıp gelip kan verelim dedik. Bu sıkıntılı zor süreçlerde vatandaşımızın daha duyarlı olması lazım. Bugünlerde kan lazım, kan vermemiz lazım. Buradan bütün Malatyalı hemşerilerime çağrıda bulunuyorum. Lütfen gelelim, kan verelim, hayatta kalalım, hayat kurtaralım.
Çok teşekkür ederiz. Özellikle bugünü seçmeniz çok anlamlı bizim için. Çünkü koronavirüsten dolayı ciddi manada kan bağışımız düştü. Vatandaşlarımıza şunu istiyoruz. Kesinlikle koronavirüs kanla geçmiyor. Çünkü kan her zaman lazım. Ameliyatlarımız devam ediyor. Hastalarımıza kan ihtiyaçlarımızı göndermemiz gerekiyor. Tüm vatandaşlarımızı kan vermek için davet ediyoruz. Burası güvenli ve sağlıklı. Hiçbir şekilde bir sıkıntı yoktur.